Selamlar efendim. Project Zomboid'de kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bakalım tüm aksaklıklara, engellere rağmen her türlü şeyiz. Murat gene zombiye <laughs> dönüşüyor. Her zaman olduğu gibi. Gene zombiye dönüşüyor. İçimizden biri. Herkes zombiye dönüşüyor. Bakalım. Ona bir şey yapacağız. Aga ne yapıyorsun? Adam baltayla dolaşıyor elinde. Hadi gel.
Haydi bakalım.
Bismillah deyip ilk de bulursak yani çok güzel olacak.
Çok iyi.
Hemen iyileşme, yani şu
Buraya işaret attın değil mi haritada?
attım aga. Kafamda attım. Dur giderken de atayım bir dakika. Unuttuydum burayı. Buraya ev işaretimizi koyalım. Burası bizim evimiz artık. Evet. Bakalım. Bismillah deyip
Bak karşıdaki bu evlerden de bayağı loot mut çıkar abi bize.
çıkar çıkar çıkmaz olur mu ya? Çıkar. Bakıyorum da şeylere. Böyle acaba şey var mı diye günler geçtikçe.
9. günde ne gelmişiz.
9. günde miyiz?
Hı hı.
Güzel. Belki buralarda bir yerde bir şeyler buluruz dedim ama. Bak bak nasıl koşuyor arkamızdan, görüyor musun?
<chuckles> Evet.
Çakal. Aga Fire Department solumuzda mı kalıyor şu an?
Bakayım haritadan.
Evet.
Hatırladığım kadarıyla solumuzda kalıyor olması lazım abi.
Evet. Şeyden, şu evden tanıdım. Arabadan daha doğrusu, evden de değil. Arabayı mümkün olduğunca vurmamaya çalışıyorum da. Aga şu bak, şu burada geziyor kaç bölüm.
Oo, çanta bu çanta.
Oo, içinde de var.
Nice nice. İki tane mi onlar?
Aga yok şey. Çok kalabalık ama buraya girelim mi?
Yani
Dayanabilir miyiz?
onu essene. Sade onu es alıp kaçalım. En azından.
Dur şöyle yapalım. Şu tarafta da var. Bir dakika. Şöyle yapıp şurada bir iniş gerçekleştirelim. Arkamızdan koşarak gelen var bir tane.
Ne oldu? Koşamadı. Koşuyor. Geliyor.
Cowboy gel bakalım.
Geliyor. Bekle abi, ben ittireceğim onu.
Yaşar, Yaşar.
Lan.
Mükemmel bir atlayış.
Evet. Riverside Gun Store map bulduk.
Nice.
Abi şimdi onlar yukarı doğru çıktılar.
Yat ablacım aşağı.
Burada aşağıda var mı bakalım.
Şöyle bir kafanı ezeyim.
Çocuklar. Oo, şurada da var bir tane. Dur, sakin sakin. Kral girme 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 girme. Girme kral.
Solun geliyor, solun geliyor. Dur. Ona gideyim.
Sen solumu hallet.
Koşan var.
Evet, koşan var.
Kaç, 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 kaç.
Kaçamıyorum.
Kaç. Aga koş. Shift C'yi bırak, C'yi bırak koş.
Ne C'si ne C'si. Adam benim yedi yedi ömrümü yedi beni burada. Ayağım da sakat, ayağım da sakat.
Üstüme çektim onları ben ama şu an 8-10 kişi var üzerimde.
Yok, koşan var bir tane. Yürü git. Yürü git. Yürü git.
Koş aga, koş aga, koş. Bırak bana, bırak.
Lan.
Koş. Koş geliyorlar, koş.
Koşamıyorum.
Geliyorlar, ilerle.
Oğlum yürüyemiyorum, ayağım ayağım ayağım.
Arabaya atla ilerle. Abi arabaya atla ilerle sen. Arabaya atla ilerle.
Oğlum kendimi sterilize yapmam lazım. Öldüm. Koru beni. Sargılamam lazım. Öldüm.
Nasıl ya?
Öldüm.
Yapma ya.
Öldüm. Abi yapamıyorum. Uyuz oldum ya.
Ah be.
Aga be.
Ya.
<coughs> Ya bak bu çok hoş olmadı yani. Hiç hoş değil.
Keşke o ezecektik abi, risk aldık ya. Kötü oldu.
Tamam sen saklan abi, saklan, geliyorum ben.
Ezip alıp gidecektik onu.
Ya hoş değil ama ya valla. Nerede doğdum şimdi ben? Oh, ünlemde doğdum. Hayret bir şey ya. Gel bakalım.
Beni rahat bırak. Aga geliyorum.
Tamam.
Aa koşu ite bak. Tam ne taraftasın?
Arabayı aldım şu an.
Bana doğru gelebilirsen.
Hemen bakayım.
Bulduk. Ulan ben öldüm ya.
Dönüyorum sana abi hemen.
Dön abi.
Bak ikisi de orada totoşların geziniyorlar aynı yerde hala.
Abi ben o arabanın oradayım. Kırmızı şortlu bir abi beni kovalıyor.
Kırmızı şort. <laughs>
Kırmızı şortlu. Bir sana, bir sana. Terbiyesizler.
Utanmaz ahlaksızlar.
Tam neredesin?
Sen hemen şimdi sağa kıracağım. Ana yolu önüne çıkmış olacağım. Ana yola doğru gel abi.
Geliyorum abi. Geliyorum yavaş yavaş. Benim ölüyü ne ettin?
Orada.
Tamam yürü alalım onu. Aga beni indir buradan.
Arabayı şuraya bir set çekeyim de biraz zorlansınlar geçmekte.
Altından mı altından bir şeyler yaparlar onun.
Sen al, ben çekeceğim onları üzerime abi.
Tamam abi.
Gelin bakalım minnoşlar, ne yapıyorsun? Ya koçum benim, gel bakayım, ne güzel ısırıyorsun sen öyle.
<laughs>
<chuckles>
Koşarak geliyor bir tane.
Hoppa, bir vücut çalımı.
Ben ağzına tükürürüm. İçe bak.
Alabildin mi üstünü başını?
Alıyorum aga, bir dakika.
Tamam. Kalabalıklaştı bura çünkü.
Doğrudur. Çok az bekleteceğim. Son 30 saniye.
Tamam, ben dolanıyorum, peşime çektim bunları.
Tamam, iyiyim ben. Çektim baltamı.
Nice.
Bana doğru gel abi.
Geliyorum.
Tamam, benim biraz zindeyim ben.
Atladım mı arabaya? Çok kalabalık. Hiç girme, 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 girme. Kalabalık arabaya.
Tamam sen çık çık çık.
Kalabalık.
Bayağı kalabalıkmış. Sen çık. Sen çık, burası bizde. Ha, yakalayabileceğinizi zannettiniz değil mi? Hadi. Hı. Kaçtım.
Dede, kafanı gözünü yararım dede.
Uy! <laughs> Koşa koşa geldi yemin ediyorum. Son anda. Aga bir tane ev var. Evin yanındayım ben. Hani o şeyden surlar şeyden atladım. Duvardan yukarı atladım.
Tamam. Aha koşan. Aa, iki tane koşan.
Aga yapma.
Ah, oh, cidden atlayamıyor gerizekalılar.
Yapma. Aga oradan değil, oradan değil.
Hayır, hayır. Hayır, düştüm. Aga baltamı düşürdüm.
Oğlum oraya değil ya. Ne yaptın ya?
Dur dur, kaçtım.
Ah be aga.
Dur, arabayı alacağım şimdi, dur.
Sen neredesin?
Ben Palm Travel'ın oradayım abi.
Arm Travel
Ha, gel sana şey topluyorum. Lan yürü git ya, ne patlattın. Aa, bu patlamayla oluyor bizim ön kolda yanmalar.
Ne o?
Bu acaba hangi mod ya? Bak sağ bacağım da yandı. Dur dur. Gel al şuradan şeyi. Antidotu al. Antidotu al, bırak onu bana. Oğlum. Adam geldi adam.
Sarıyorum kendimi.
Şapkamı düşürttünüz. Abi ben ne aldım ya? Sterilize sargı var mı üstünde?
Bakayım abi. 2 tane var.
Aga tam da bana 2 tane lazım.
Tamam. Yat aşağı. Vallahi başlarım şimdi sana zombi gibi ha. Aga geliyorlar. Aga geliyorlar.
Gelsinler aga. Tamam sen atla arabaya. Atla arabaya gidelim. Benzinliğe doğru sür.
Aa! Gitmiyor ki. Araba gitmiyor ki bak.
Hı? Yürü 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 yürü. Bas.
Tarif etsene.
Sol. Düz. Hiç bırakma, düz. Oğlum midem bulandı. Ne oluyor ya?
Abi benim de öyle. Şimdi camı kırdı ya araba çalışana kadar.
Error veriyor. Bu şeyleri kapatacağım ya.
Camdan şey oldu.
Neler yaşanıyor vallahi yemin ediyorum.
Cam kolumu kesmiş anasını satayım.
Tamam sağ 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 sağ. Tam sağ yap. Düz yap. Düz düz git, düz git, düz git. Sollu düz git, sollu düz git. Yolu takip et.
Bu karşıya yani diyor.
Aynen aynen, bu yolu takip et abi. Bu yolu takip et. Elbet bir şey çıkacak karşımıza yani.
Ya ne oluyor ya? Bu ne biçim bir şey bu? Saçmalık ya bu.
Kanamamız var. Kanaman var mı? Benim kanamam var mesela şu an.
Senin kanaman varsa aga dur. Sağlık kontrolü yapayım ben sana. Yapamıyorum giderken de.
Dur bir dakika. Şöyle sakin bir yere.
Aa bizim mekan değil mi la bu? Burası bizim mekan. Aga.
Dur abi ben indim aşağı.
Tamam ben de indim abi. Ben de indim. Ben de indim ve şunu giyiyorum. Aga sen şeyini yap. Kanamanı manamanı yap.
Tamam durdum abi.
Abi yok artık ya. Zombilere bak Allah aşkına.
Geliyorlar abi, atla arabaya istersen.
Sen arabayı sürsene bak, şu aşağı doğru sür. Sağa doğru bir şey var. Villa var bak. Göreceksin.
Aşağı doğru, sağa doğru villa.
Aynen. Tam karşımda ya, benim baktığım yöne doğru.
Göremedim. Ha.
Bizim eski mekan burası ya, hatırlamadın mı? Ben hatırladım.
Aa evet. Tamam. Arkaya biz şey yapmıştık burada.
Aynen aynen.
Oraya çektim şu an arabayı abi.
Tamam çek, dur orada abi.
Bunu öldürdüm.
O koşuyor mu?
Yok.
Lan Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ya nasıl ısırabiliyorsunuz ya? Aga bak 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 bak, taktik bu. Gel gel.
Dur şunu bir kafasını ezeyim. Abi geldiler. Kalabalık. Kaç kaç. Bülent savaşma kaç.
Savaşmayayım mı? Çok mu kalabalık?
Savaşma kaç abi.
Çok mu kalabalık? Göremiyorum ki.
Kalabalıklaşıyorlar. Kalabalıklaşıyorlar.
Tutacaktı kolumdan bak. Ölü lan.
Vay olay nerelere geldi ya. Aga çıkabiliyorsan çık. Çık çık sen kurtar kendini.
Çıktım ben şu an.
Tamam sen çık kurtar kendini.
Arabanın motoru kötü durumda ama.
Lan! Sirenine şimdi ama ya. Ablacım.
Stop et.
Ulan inşallah şu arka kapı açılıyordur. Açılmıyor. <laughs>
Tarladan evin oraya geliyorum.
Dur dur. Aga içeri girmeye çalışıyorum. İçeri girmemin...
Korna neydi? Hangi tuştu korna?
Q Q Q. Tamam içeri girmiş onlar zaten. Tamam tamam tamam, basma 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 basma.
Aha arabayı stop etti.
Aga işte basmasana kornaya.
Çalış.
İn arabadan in.
İnsene. Aga çık şuradan.
<laughs> Ay koşan geldi.
<chuckles>
Koşan geldi. Oğlum yiyorlar beni. Yiyorlar beni. Aga kaçtım.
Hayır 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 hayır. Tamam iyi yaptın abi. Çık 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 çık. Çık ardına bakma çık. Ardına bakma yolcu. <chuckles>
<laughs> Aga yukarı gel. Yukarıda şeyler var. Çitler var. Büyük çitler var. O çitlerden kurtarırız diyeceğim ama seni
Aha tabii. Hayırlı işler oldum ben abi.
yediler mi seni?
Yo yo tamam iyiyim şu an. Şu an iyi değilim. Şu an gene iyiyim. <chuckles>
<laughs> İyiyim, iyi değilim.
Aga ben ooo son darbeyi yedim boynumdan.
Aga mahvoldum.
Koşan var.
Mahvoldum ya. Aa, beni de yediler.
Selam.
Ay, hayır.
Selam.
Hayır.
Aga.
Aga be.
Aga be. Oğlum bu ne biçim bir şey ya bu?
Aga bu zombiler fena.
Oğlum bu ne bu ya?
Çok değişik zombiler.
Ne bu ya? Bunlar ne böyle yiyorlar yiyorlar bizi ya. Aga bu nedir ya? Vay arkadaş. Yeniden başlaya başlaya bir hal olduk. Biz şeyine alışamadık ya, bu şeyler falan hatalar oluyor ya, onlardan o yanma olayları bizi bitiriyor yani. Bu nedir ben anlamadım yani, isyan.
Biz o patlamalardan mı damage alıyoruz ya?
Herhalde ondan damage alıyoruz abi, ne bileyim anlamıyorum ki. Nedir ne değildir. Tam odun kesiyorum yanma başlıyor, ne alaka ben anlamadım yani.
Evet.
Tam şey yapıyorum, bir şey yapıyorum, çantama bir şey koyuyorum yanıyorsun diyor. Tam zombiye vuracağım yanıyorsun diyor. Enteresan yani, bu modlama olayını tekrardan yapmamız gerekiyor bence ya.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu serinin sonu olsun. Daha böyle modlarımızı biraz daha böyle şey yapalım. Ondan sonrasında tekrardan birlikte oluruz. Efendim buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakınız efendim. Hoşçakalınız. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir sonraki seride görüşünceye dek esen kalın ama Rosewood'da devam edeceğiz. Yani modlama olaylarını birazcık daha şey yapmamız lazım. Stabil yapmamız lazım diye düşünüyorum. Murat ne düşünüyor bilmiyorum ama
Ya bence de.
bu stabil yani
Biraz aşırı agresif mod var abi oyunda.
asıl agresiflikten ziyade şeyler gelmese başımıza, şu yanma olayı işte yok oram buram şey oldu olayları gelmese, birçok şeylerle uğraşıyoruz. Ne derler ona? Söyle adını. Bu sağlık şeyleriyle uğraşıyoruz, konuşamadım da. Onlarla uğraşıyoruz, o yüzden başımıza gelmeyen kalmıyor. Neyse bakalım, bir sonraki seriyle görüşüyoruz. Bir sonraki seriye hemen arkasından gelecek. Onu da söyleyelim. Kendinize iyi bakınız. Hoşçakalınız. Bay bay.